Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda BobCAM V9'da tornalama rapid ayarlarımızı nasıl yapabiliriz onu göreceğiz. Sağ tuş yaptım kaba tornalamaya, düzenle dedim. Buradan rapidler ayarıma geldim. Burada seçeneklerim var, yaklaşmanın altındaki seçeneklerim var. Varsayılan rapid yaklaşma, dış çap yaklaşma, iç çap yaklaşma, yüz yaklaşma şeklinde. Alt tarafta tanımlanmış X, Z noktasında rapid var. Tıkladığımda Rapid Z ve Rapid X geliyor. Örnek veriyorum. Rapid Z'e 100 vereyim. Rapid X'e ise şu şekilde 200 vereyim. Bu şekilde verebilirim ölçülerimi. Alt tarafta türlerim var. Çıkış standart rapid. Burada Z ve X'lerle oynayabilirsiniz. Çıkış rapid üzerinde takım referansını X, Y, çıkış noktası Z ve X rapid hareketleri, çıkış noktası Z, X rapid hareketlerini ayarla şeklinde seçeneklerim var. Buradan da bu seçeneklerimi seçebilirsiniz. Z ölçüsüne örnek veriyorum. Çıkış standart rapidimi seçtim. 100 verdim. X ölçüme ise 200 verdim. Takım yolumu hesaplattım. Gördüğünüz gibi örnek olarak direkt verdim. Rapid ayarlarımda. BobCAM V9'da tornalamada rapid ayarları bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.